Hendek yaptık. Su. Su indirmiyor.
Batuhan.
Batuhan niye bak?
Batuhan. Annem kule mi yaptı? Kaç tane kule yaptınız babası?
Kaç tane yaptık? Say bakalım.
Sayalım mı?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir.
Bir dakika beş değil. Küçük kule.
Aha.
Altıncı kule.
Evet. Bir sürü kule yapmış benim paşam.
Su doldurduk buraya da.
Su mu getireceğiniz? Tamam Batuhan, hadi sen kalk kovayı doldur gel.
Evet. Hadi. Gel.
Gel bu taraftan geç.
Arkana dikkat et. Hadi gel. Su dolduralım babam gel. Öyle değil ama. Buradan tutacaksın. Buradan böyle daldıracağım. Böyle tutacaksın. Ha, buradan böyle. Gel bakalım.
Aferin oğluma, getir.
Hadi gel.
Getir açık. Kanal mı yaptınız?
Kanala su dolduracağız anne.
Oo.
Dök babam buraya bakayım suyumuzu.
Aferin sana. Bir tane daha getir.
<laughs> Hadi gel. Elini ver.
<laughs>
Hadi. Ama benim gösterdiğim gibi. Şuradan bak şuradan. Sapından. Sapından. Buradan kaldır şimdi suyu. Heh, kaldır. Bunu bırak, bunu bırak.
Tamam getir annem.
Heh, şimdi hadi yürü bakalım. Su bitmiş ya.
Aa çekmiş.
Ha, su, su gitmiş. Doldur.
Sen sen taşıyorsun, o gidiyor Batu.
Doldur. Hadi ben hızlı getireyim sana.
Tamam yeter bu kadar. Şimdi ne yapacaksın?
Dur.
Tamam baba getirsin gel.
Ha. Gel. Gel. Dur.
Şimdi ne yapacaksın? Geminiz nerede sizin?
Gemi orada kaldı annesi.
Gemiyi yüzdürelim mi denizde babası?
Gel. Gel yanıma gel.
Dur, gemi getirecek şimdi o.
Burayı derinleştirelim. Gel. Bak şimdi bak bunu derinleştireceğiz.
Gemimiz burada.
Sen böyle geç. Böyle genişletelim burayı. Teknemize liman yapalım, tamam mı? Bu yumuşamış kumlar daha güzel hareket ediyor. Ha, şöyle.
Siz açtıkça su geri gidiyor.
Aynen.
Getirelim mi bir kova daha? Ben getireyim mi size?
Ben getireceğim, ben getireceğim annesi.
Ben size getiririm, bekleyin. Ben su getirdim size.
Lan teknemiz nerede?
Tekneyi denizde yüzdürmeyeceğiz mi babası?
Hayır, buraya koyacağız limana.
Ha, öyle mi? Alın.
Tabii.
<laughs>
Teknemiz limanda duracak burada böyle. Heh, uçmasın bu.
Çok getir babası, çok su getir. Sen getirene kadar su geri gidiyor.
Heh, bak. Bak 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 bak. Onun içine kum doldurma.
Kum dolduruyor. <laughs> Batuhan içine koyma anneciğim.
<laughs>
Suyu içecek baba.
Bak. Bak. Heh. Kalemizi koruyor teknemizle. Düşmanlara karşı kaleyi koruyacak.
Baba ben.
Heh. Sen mi getireceksin? Hadi git getir. Hadi ben bekliyorum seni burada.
<laughs> Dolduramadı babası. Tamam getir.
Hadi dök bakalım oraya gitti. Otursana Yunus oraya. Oradan çek, otur da. Dök. Tekneyi batıracağım.
<laughs> Baba sen getir, çok getir. Hemen dolduralım.
Suyu.
Evet tamam.
Tamam yeter. Doldu zaten, yeter.
Dur ben tamam tamam ben anladım ben seni. Anladım anladım anladım. Heh. Tamam yıkadık hadi.
Temizlemeni istiyor.
Hı hı. Ha.
Hadi yüzdür bakalım.
Ne yapıyorsun? Süveyş kanalı mı açıyorsun? Ne yapıyorsun? Ama su su akar.
Şimdi oradan su yakıtacak, dur babası. Ha.
Su akar oradan.
Suyu boşaltmaya çalışıyor.
O zaman buradan böyle su yaralım mı? Buradan böyle su yaralım.
Su gidiyor Batuhan. Batuhan attı. <laughs> Batu ne yaptınız? Emek emek doldurdunuz. Ha, kapatıyor bir de. <laughs> Bir de kapat çabuk çabuk Batu çabuk. Batu kapat, elinle kapat.
Hadi gel buraya gel. <laughs> Tamam.
<laughs> Sular kaçtı sizden. Gel.